Merhaba. Yeni bir yola çıkıyoruz. Kanalımızın ismi Futbol Kulisi. Yanımdaki konuğum yol arkadaşım Cengiz Sarıkaya ile beraber Kırmızı Oda'da programında sizlerle beraber olacağız. Burada konuklarımızı ağırlayacağız. Türk futbolunu konuşacağız. Çoklukla Beşiktaş'ı da konuşacağız. Farklı noktalar, farklı detaylar yakalayacağınıza eminim bizi izlerken. Şimdiden Cengiz Sarıkaya ile beraber bizim programlarımızı izlemeye davet ediyoruz hepinizi. Futbol Kulisi'nde izlemeyi unutmayın bu arada YouTube'da. Cengiz Sarıkaya, yeni bir yola başlıyoruz. Hayırlı olur inşallah. Neler söylemek istersin?
Şunu söylemek istiyorum en başta. Taraftarlarımızdan, arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan bizim böyle bir adım atmamız bekleniyordu. Sosyal medyadan yazdık ama canlı canlı televizyonda konuşmak daha ayrı bir keyif verecek, onu biliyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Bence birçok bilinmeyeni de ortaya koyacağız. Birçok bilinmeyen şeyleri de konuşacağız. Ben olsam bu programı keyifle seyrederim.
Teşekkür ediyorum. Cengiz Sarıkaya farklı düşünme metoduna sahip bir isim. Zaman içerisinde siz de yayınları izleyince bunu göreceksiniz. Kendisini sevdiğimi gösteren çok ilginç bir anekdot var. Onu da anlattığımda anlayacaksınız. Yani hakikaten hem tribün olaylarını hem Beşiktaş camiasının geçmişini çok iyi analiz edebilen, tahlil edebilen bir zihin altyapısına, fikri altyapısına sahip. Umarım hem Türk futboluna hem Beşiktaş'ımıza katkı sunan yayınlara aracılık ederiz diye düşünüyorum. Konuklarımızla da sizi ağırlamaktan mutluluk duyarız. YouTube'da Futbol Kulisi'ni izlemeyi ihmal etmeyin. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, iyi günler.